Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün uçağa atlama parkurundayız. Yeni bir parkur burası. İlk defa geliyorsunuz ve bugün çok istenilen arabalar bizlerle. Hepsini çok istediğiniz ve çok da bildiğiniz arabalar diyebilirim. Yakından bir bakalım. Hyundai Elantra'yı görüyorsunuz öncelikle. Batman kullanacak bu arabayı. Şöyle içini kenardan gördüğünüz, gene göstereceğiz ayrıntılı olarak. Bu araba gerçekten güzel. Burada Honda Civic var. Honda Civic de yenisi bu arada, çok da güzel gözüküyor. Kaptan kullanacak. Toyota Corolla var burada. Recep abinin arabası. Bayağı bir rengi de farklı olmuş. Değişik bir rengi var gerçekten. Burada Megane 2 var. Demir Adam kullanacak bu arabayı da, çok istenilen arabalar sınıfında Megane 2 bizlerle olacak bugün. Burada Volkswagen Jetta'yı görüyorsunuz. Jetta da tabii ki hepinizin bildiği çok sevilen ve istenen arabalardan bir tanesi. Ve burada ise Ford Focus'un 2019 ya da 2020 modeli olması lazım. Bugün çok istenen arabalarla yeni neredeyiz? Uçağa atlama parkurundayız. Favori arabanızı iyi seçin. Batman'le başlayacağız şimdi. Hyundai Elantra'yı kullanacak. Yine güzel arabalardan, gerçekten çok sevilen, bilinen bir arabalardan bir tanesi. Bugün uçağa atlama parkuruna ilk kez geliyoruz bu parkura. Daha önce farklı bir parkura gidiyorduk her zaman. Değiştirelim biraz dedim ve yeni bir parkura geldik bugün. Bakalım neler olacak. Yeni parkura alışabilecekler mi göreceğiz. Şimdi başladı. İlk atlayış geldi. Aman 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 aman. Son anda geçti. Çok iyi, çok iyi. Yavaş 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 yavaş. Yeni parkur olduğu için biraz zorlanabilirler. Alışmaları lazım ama bakalım neler olacak. Uçağa atlamayı kaç arabamız başaracak? Bugün siz de favori arabanızı yazmayı unutmayın her zamanki gibi. Hyundai Elantra'yı izliyorsunuz. Şu an buradan geçişler oldukça iyi. Yavaş ve kontrollü geçmesi lazım. Dikkat. Sol tarafa dönüş geldi. Çok güzel. Yavaş yavaş. Çok acele etmesine gerek yok arkadaşlar. Parkurda hız önemli değil. Başarılı bir şekilde uçağa atlaması önemli. Bakalım yeni parkurda beğenecek misiniz? Şimdi hala devam ediyor. Şimdi burada çok değişik bir geçiş var. Bakın şimdi ne olacak. Buraya geliyorsunuz. Batman bas bas bas. Bakın şimdi. İyi izleyin. Ve çıkış geldi. <laughs> Gördünüz mü? Tünelin içinden çıktık resmen. Bakın şuradaki yerden çok farklı bir geçiş olduğunu söyleyebilirim. Parkur devam ediyor. Zor bir parkur. Biraz da uzun bir parkur aslında. İlk atlayış geldi. Değişik değişik geçişler var böyle gördüğünüz gibi. Devam edeceğiz. Şimdi tekrardan Batman'in atlayışı. Oy, biraz kötü atladı ama tamam, toparladı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam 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 devam. Bir atlayış daha geldi. Abi parkur resmen bitmiyor. <laughs> O kadar uzun olmuş ki. Ama olsun, seviyorsunuz böyle parkurları. Şimdi son bir atlayış daha geldi. Sakin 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 sakin. Güzel güzel güzel. Sıkıntı yok. Artık uçağa atlama zamanı geldi diyebilirim. Aşağı doğru gidecek. Uçtuğu zaman uçağa atlamaya çalışacak. Ve şimdi Tam isabet. <laughs> Tam isabet var ya, ama az kalsın aşağı düşebilirdi. Ama muhteşem bir performansla parkuru bitirmiş oldu Hyundai Elantra. Gerçekten güzel iş çıkardı. Ben bayağı bir beğendim diyebilirim. Şimdi kaptanı izleyeceğiz. Kaptanın arabası Honda Civic. Yeni kasası. Bakalım neler yapacak bugün, merak ediyorum. Parkurumuz biraz zorlu ve biraz da uzun farkındaysanız. Ama tabii ki kahramanlar iyi iş çıkaracağını düşünüyorum. Şimdi kaptan ilk atlayışını yaptı. Oo, ne oldu be? Abi atlayamadı ki. İlk atlayışta diskalifiye mi olunur ya? Çok yavaş kaldı. İlk uçuş yerini dahi geçemedi şu an gördüğünüz gibi. Araba nerede? Araba da gidiyor aşağı doğru. Çok basit bir hata. Yani nasıl kaldı ya? En sevilen arabalardan bir tanesiydi. İlk rampada maalesef diskalifiye oldu. Devam ediyoruz Recep abiyle. Toyota Corolla'yı kullanacak. Bugün çok istenilen arabaları nereye getirdik? Uçağa atlama parkuruna. Yeni parkurumuza getirdik. Bakalım bugün neler olacak? Merakla bekliyorum. Arabanın içine bir bakın. Gayet güzel diyebilirim sizlere. Toyota Corolla'nın yenisi tabii ki bu da. Hemen Recep abi başladı. İlk rampamıza geldi. Bir atlayış. Aman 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 aman. Çok iyi. Allah. <laughs> Dikilecekti neredeyse. Sıkıntı yok. Zor bir atlayış olmasına rağmen Recep abi burayı geçmeyi başardı. Devam ediyoruz şimdi. Buradan aşağı düşme sakın Recep abi. Arabanın rengi çok güzel olmuş gerçekten. Çok farklı duruyor arkadaşlar. Toyota Corolla. Bakalım neler olacak bugün. Nasıl performanslar izleyeceğiz merakla bekliyorum. Umarım iyi işler çıkartır. Şimdi buraya geçiyor Recep abi. Buralar kolay. Buralarda kolay kolay diskalifiye gelmez arkadaşlar. Zaten buraların geçişi oldukça basit diyebilirim. Bakın rahat bir şekilde buraları geçiyor. Zorlanmaz Recep abi buralarda. Toyota Corolla zaten iyi bir arabamız. Şimdi şu tünel geçişi biraz zor aslında. Yani yavaş uçarsanız diğer taraftan çıktığında yere düşebilirsiniz. Bakın şimdi. Buraları çok rahat geçiyor. İyi izleyin. Şimdi çıkış. Vay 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 vay. Aman aman aman, az kalsın gidiyordu, gördünüz mü? Demek istediğim buydu. Az kalsın düşecekti aşağı. Ama sıkıntı yok. Şimdi bir atlayış geldi Recep abiden. Yalnız parkur inanılmaz eğlenceli. Farklı bir parkur farkındaysanız ve biraz da zorlayıcı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bir atlayış daha geldi. Çok iyi gidiyor. Vallahi Recep abi şu ana kadar gerçekten başarılı gidiyor Toyota Corolla ile. Dön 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 dön. Tamam, güzel. Şimdi oho, yine güzel bir uçuş. Güzel güzel güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir atlayış daha geldi Recep abiden. Düşüş güzel. Aman aman aman, kırdık şeyi. Olsun. O olmasa aşağı düşerdik zaten. Şimdi artık Recep abinin uçağa atlayışını izleyeceğiz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gidiyordur videomuz. Toyota Corolla geliyor.
Ve şimdi hop ve işte budur be. Adamsın Recep abi. Aman aman aman, arabayı devirdik. Devirdik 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 devirdik. Neyse, sıkıntı yok. Toyota Corolla'nın da performansı gerçekten çok güzeldi. Hyundai Elantra ve Toyota Corolla parkurda başarılı oldu. İki başarılı, bir başarısız. Dördüncü arabamızda devam ediyoruz. Demir Adam nasılsın dostum? Örümcek abi çok iyiyim. Yeni parkuru bayağı beğendim. Yalnız biraz zormuş ha. Yani uçağa atlamak kolay ama parkuru bitirmek biraz zor sanırım. Aynen öyle. Bugün uçağa atlamak kolay ama parkuru bitirmek zor arkadaşlar. Zorlu geçişler var bildiğiniz üzere. Özellikle şu geçiş. Bakın şimdi. Megane 2 geliyor. Bir atlayış geldi. Oo, çok iyi uçtu ha. Vallahi çok iyi uçtu. Ama burası gerçekten zor bir geçiş. Şimdi izliyorsunuz. Buraları rahat geçeceğini düşünüyorum Megane 2'nin. Umarım parkurda iyi iş çıkarır. Bir performans kaybı yaşamayız. Burada geçti. Çok güzel. Şu an için iyi gittiğini söyleyebilirim sizlere arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak merak ediyorum özellikle Megane 2'nin performansını. Çünkü çok istenilen arabalar kategorisindeki en başları alıyor ve bayağı da isteniliyor. Şu an için Demir Adam izliyorsunuz. Aman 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 aman, sakin sakin Demir Adam, aferin, güzel gidiyor Demir Adam şu ana kadar. Ve tünel geçişine geldik diyebilirim sizlere. Şimdi tünelimize giriş geldi. İyi izleyin burayı. İyi izleyin. Çıkış geldi. Oo, yalnız muhteşem bir performans. İyi çıktı içinden oranın. Çok iyi gidiyor şu ana kadar. Ve artık gene zorlu yerlerden bir tanesine geldik abi. İyi izleyin. İlk atlayış Demir Adam'ın çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir atlayış daha geldi. Aferin sana. Vallahi Demir Adam şu an oldukça iyi gidiyor. Umarım devamında da aynı performansı gösterir. İzleyin bakalım. Bir atlayış daha geldi. Dikkatli bir şekilde. Düşüş başarılı. Çok iyisin. Çok iyisin. Bir atlayış daha geldi. Artık son atlayıştı burası. Fren fren fren. Aman. <laughs> Korktum ha. Vallahi korktum. Düşecek sandım. Şimdi dikkatli bir şekilde hızlanmasını yapacak ve uçağa atlamaya çalışacak. Ve şimdi... Oo, abi o nasıl bir performans ya? Yapma bunu, yapma bunu. Yani aslında çok basitti geçmesi. Ama Demir Adam'ın performansı maalesef başarısız oldu. Megane 2 ile uçağa atlamayı başaramadı arkadaşlar. Ve diskalifiye geldi. Şimdi devam edelim mi? Haydi bakalım, örümcek karşınızda. Volkswagen Jetta bugün bizlerle olacak. Çok istenilen arabalar sınıfında en sevilenlerden ve en çok istenilenlerden Volkswagen Jetta bakalım bugün uçağa atlamayı başarabilecek mi? Aman dikkat. Şimdi çıkış geldi. Biraz tabii hızlanması lazım. Yoksa rampadan geçemeyebilir arkadaşlar. Çok tehlikeli burası biliyorsunuz. Şimdi gerildi. Bir atlayış geldi. Geliyor. Aa!
Vallahi atlayacak sandım. O nasıl düşüş ya? Abi çok basit bir hata ama ya. Ya kaptan da burada bakın aynı yerde diskalifiye oldu. Çok basit. Çok rahat bitirmesi lazımdı burayı ya. Yapma bunu Jetta ve Örümcek. Yani en senin arabalardan bir tanesiydi. Maalesef Kaptan ve Örümcek aynı yerde diskalifiye oldu. Kaptan da hala bekliyor suyun içinde. Gerçekten şanssız bir zaman. Devam ediyoruz Baldi ile. Ford Focus ST. Bakalım bugün Baldi neler yapacak.
Ya Recep bitirdi mi Recep? Recep bitirdi mi söylesene ya, Allah Allah, söyle bakalım.
Recep abi bitirdi Baldi. Vallahi çok da güzel performans gösterdi. Umarım sen de bitirirsin. Hadi bakalım. İlk atlayış. Aman dikkat, burası ne tehlikeli oldu ya. İkisi de diskalifiye oldu ya. Gerçekten kötü oldu. Şimdi buraya geçti. Çok güzel. Devam. Aman dikkat. Dikkat, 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 dikkat. Şu an için iyi gidiyor diyebilirim sizlere. Yani bir problem gözükmüyor en azından. Atlayışı geldi. Çok iyi. Dikkatli bir şekilde git. Aman aman, sakin sakin. <laughs> Aceleye gerek yok arkadaşlar. Hızlı gitmeye gerek yok bu parkurda biliyorsunuz. Performans iyi olsun. Uçağa atlamayı başarsın. Bizim için yeterli. Şimdi buradan geçti. Güzel. Güzel güzel. Devam devam. Buralara geçiyor. Gördüğünüz gibi bir sıkıntı yok. Bir problem yok diyebilirim sizlere. Aman dikkat. Dikkat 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 dikkat. Buradan geçti. Sakin. Buradan geçti. Ve şimdi tünel bölgesine geldik arkadaşlar. Tünel bölgesinin sıkıntısını biliyorsunuz. Buradan çıktığında aynen bakın. Çok iyi uçtu yalnız ha. Vallahi çok iyi uçtu. Tünel geçişi inanılmaz iyi burası. Baldi'yi izliyorsunuz. Baldi'ye gidiyorsun dostum.
Hem tabii gideceğim ya, Recep bitirdi, ben de bitirmem lazım bugün, Allah Allah. Neyse hadi bakalım.
Hadi Baldi hadi. Recep abi bitirdi diye kıskanıyor. Ben de bitireceğim diyor. Umarım bitirirsin. Ford Focus bir atlayış daha geldi. Gerçekten şu an iyi gittiğini söyleyebilirim sizlere. Gerçekten performans olarak oldukça iyi. Bir atlayış daha geldi. Güzel, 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 güzel. Aman, aman, aman. Abi gidiyor araba. Yapma bunu. Ya nasıl takla atıyorsun o kadar ya? Abi 4 kez taklattı resmen ya. Yani gerçekten hiç hiç diskalifiye olunmayacak yere diskalifiye oldu. Ya Baldi ben sana ne diyeyim Baldi ya.
Ya vallahi araba taklattı, ben ne yapayım Allah Allah. Neyse kim bitirdi bugün bakalım.
Vallahi Baldi ya çok saçmaladın ha. Bugün sadece Recep abi ve diğeri kimdi ya? Corolla ile şey bitirdi ya. Neydi diğer arabanın ismi? Abi unuttum ya. Neyse siz biliyorsunuz ikisi bitirdi işte. Umarım favori arabanız uçağın içindeki iki arabadan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.